Ya tamam bırak. Yürü.
Nereye gidiyoruz?
Korku tüneline gireceğiz şimdi, gel.
Eşlik etmemin sakıncası var mı?
Avukatı değil misiniz?
Evet.
Gel gel, sıkıntı yok.
Bayağı filmlerdeki gibi.
Sana da macera oldu desene.
Oldu vallahi. İlk kez görüyorum.
Desene bana karada ölüm yok o zaman.
O iş bende. Ama önce şunu söylemen lazım. O geceyle ilgili şüpheli en ufak bir durumun var mı?
Arkadaşımın yerine garsonluk yaptım. Başka bir numara yok.
İyi.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Peki sen paralı mı okudun yoksa devlet üniversitesi mi?
Rencide ediyorsun. Bu aynanın arkasında biri var mıdır?
Muhtemelen vardır. Neden buradasın?
Yardım etmek için.
Beni tanımıyorsun, etmiyorsun. Neden güveniyorsun? Neden geldin?
Beni kurtarırken sen beni tanıyor muydun?
Aynı şey değil.
Ölmek üzereydim. Sonra sen beni hayata döndürdün. Bir şey demiştin. Ne demiştin hatırla.
Buradan beraber çıkacağız.
Şüphen olmasın. Buradan beraber çıkacağız.
Hatırlıyor musunuz bu adamı? Çalışıyor muydu o gece?
Hı, garsondu.
Daha ne kadar bekleyeceğiz? Çok gerildim ben. Ben bayağı gerildim.
Onu onlar bilir. Ne zaman isterlerse o zaman.
Ne rahat adamsın ya.
Suçum yok ki. Anlamak başım dik.
Sonunda.
Ömer Ataycı. Darp, kamu huzurunu bozma, konut dokunulmazlığını ihlal, hakaret. Suçların say say bitmiyor.
Hepsi takibe bağlı basit suçlar.
Yani ilgili iddiayla bir bağ yok. Sahi müvekkilim hakkındaki suçlamayı öğrenebilir miyiz?
21 kişinin ölümüne sebep olmak.
Ne? Ne diyorsunuz ya?
Yangın gecesi Sarnıç'taki davette Yavuz Sakıngan isminde çalıştın mı?
Çalıştım.
Sebep?
Yavuz hastaydı, işinden atılmasın diye ben de ona bir güzellik yaptım.
Yavuz nerede şimdi?
Ben ne bileyim komiserim, gidin bekçisine sorun.
Araştırıyoruz. Ama yangından sonra gören bilen yok. Adam kayıp.
Ömer Ataycı'nın arkadaşının yerine çalışması onu suçlamaya yetmez değil mi?
Davet gecesinde sarnıca sızmak için birine bu zarfla para vermiş. Üstünde parmak izim var.
Kime vermişim?
Rüşvet verdiğin kişiyi bilmiyor musun?
Bilmiyorum komiserim, ben kimseye rüşvet vermedim ki.
İspatla.
Sizin suçlamanızı ispatlamanız lazım. İddianızı ispatlayacak delil var mı?
Ömer Ataycı'nın sarnıcı kundakladığını söyleyen bir şahit var.
Kim komiserim?
Savcılıktan gizli tanık kararı var. İsmini paylaşamayız. İsmini öğrenirsen onu öldürmenden korkuyor.
Ay yok artık.
Böyle saçma sapan şey mi olur ya?
Ne saçma, ha? Neden Ali Veli Ahmet değil desen?
Siz hükmü vermişsiniz, beni suçlu ilan etmişsiniz.
Kimsenin seni suçlu ilan ettiği yok. Deliller, tanıklar ne diyorsa onu araştırıyoruz.
Kim komiserim? Bana isim verin, deyin ki bu kişi senin hakkında böyle böyle diyor deyin.
Bakın tüm bunlar çok saçma. Müvekkilimle ilgili doğru düzgün tek delil bile yok. Ya Ömer suçlu olsa niye Sarnıç'a geri dönsün? İnsanları niye kurtarsın? Aklınız alıyor mu sizi?
Benim ne düşündüğüm önemli değil.
Boş ver Rüya. Onlar kararını vermişler. Beni kurban seçmişler bile.
Benim derdim dosya kapatmak değil. Suçluları adalet karşısına çıkarmak. Müvekkiliniz masumsa ispatlayın.
İspatlayacağım zaten. Ömer yalnız değil.
Komiserim 2 dakika konuşabilir miyiz? Mahalleye git, Ozan'ı bul.
Hangi Ozan?
Benim dükkana git. Oradaki esnafa söyle seni Ozan'a götürsün. Durumu anlat. Sonra da evine git. Bir daha da buraya gelme.
Ne?
Can borcuysa can borcu. Ödeştik bitti. Daha da bir şey istemiyorum.
Ömer ne diyorsun sen?
Buraya gelme diyorum. Bak bu durum ciddi, tamam mı? Şakaya gelmez. Senin de başın yanar, benim de başım yanar. İstemiyorum, tamam mı?
Ha, iyi de neden?
Gerçekten öğrenmek istiyor musun sebebini?
Evet.
Senin benim avukatım olmana izin vermezler kızım.
Ay, ne münasebet, izin isteyen mi var?
Bırakmazlar kızım. Bak senin ailen var, benim kimsem yok. Prensese sokak çocuğunu bırakırlar mı hiç? Bu dünyanın kuralı böyle, düzeni böyle. Anla bunu artık. Yolun başındayken herkes haddini bilsin. En iyisi bu.
Ömer.
Zaten avukat falan da istemiyorum. Bana bir iyilik yapacaksan git Ozan'ı bul, dediklerimi yap. Evine git, bir daha da buraya gelme, tamam mı? Eyvallah.
Rüya.
Baba?
Ya ne işin var senin burada?
Baba ben
Yürü. Evde konuşacağız.
Ne sandın aslanım? Ailesi seni yanında bırakır mı?
Evelallah kimseye ihtiyacım yok.
Şu hale bak.
Sen gitmedin mi daha? Ne işin var burada?
gittim. Ama geri geldim. Kararımı bildirip gideceğim.
Neymiş kararın?
Seni buradan çıkarana kadar avukatın benim. İster kabul et, ister etme. Sen dahil kimsenin ne düşündüğüyle ilgilenmiyorum artık. Bundan sonra kimsenin bana ne yapıp ne yapamayacağımı söylemesine de izin vermeyeceğim.
Rüya.
Bana güvenmiyorsan bir avukat daha tutmakta serbestsin. Ama ben sana inanıyorum. Kimsenin inanmadığı insanlara inanmayı deneyeceğim bir süre. Bu arada arkadaşın Ozan'la konuştum. Yavuz'un nerede olduğuna bakacaktı. Bir de gizli tanık kim hala bilmiyoruz.
Sağ ol. Ne?
Bana bir şey diyor mu?
Sen gerçek misin prenses?
Yaşayıp göreceğiz.
Eyvallah.
Eyvallah. İyi günler. Bir patlama oldu ve bir anda herkes panikle koşmaya başladı. Yangını söndürmeye çalıştı bazı çalışanlar ama olmadı. Mutfağa yeni inmiştim. Servis hazırlık yaparken ocakta bile müdahale etmeye başladı. Keşke onlara yardım edebilseydim. Daha sonra patlama dağıldı. Hepimiz kenara savrulduk. Yangın her yere yayıldı. Kaçacak hiçbir yer kalmamıştı. Tam umudumuzu kaybetmişken birisi geldi. Ve bize gizli bir geçitten çıkmamız için yardım etti. İçin döndü. Birkaç bizi gizli bir geçitten çıkmamız için yardım. Tanıdığım birisi değildi ama olmasa şu an hayatta değildik.
Ömer, iyi misin oğlum?
Hah. İyiyim de hani oğlum bir şey yok mu?
Oyalanma, yürü hadi.
Vallahi aradığımız Yavuz ulaşılamıyor ya.
Harbi mi?
Aynen.
Geri dur sen de.
Kardeşim, dümen büyük ama ben peşindeyim, tamam mı? Sen gönlünü ferah tut, rahat ol oğlum.
Ömer, Ömer şahit buldum. Mutfak katında kurtardığım biri. Çıkaracağım seni.
Rüyaya sahip çıkın.
Merak etme oğlum.
Gidelim mi?
Olur.
Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Sizi yangın sırasında kurtaran kişi bu muydu?
Evet buydu.
Emniyette de söyler misiniz?
Söylerim tabii. Ona can borçluyum.
İyi bak bakalım hangisi seni kurtardı.
Şu ortadaki kirli sakallı siyah tişörtlü olan.
Emin misin?
Adım kadar. Allah ondan razı olsun. O olmasa ölmüştük.
İtfaiye yolda sakin. Buranın güvenliğinden ben sorumluyum. Kimse yukarı çıkmayacak. İzdiham istemiyorum. Kontrolü sağlayıp geleceğim.
Üstümüzde kapı kilitlenmişti. Kaç kişinin canını kurtardı.
Kim kilitledi? Nereye kilitledi? Söylesene kızım, kim kilitledi sizi?
Ben görmedim, bilmiyorum. Yangın sönmeyince mutfak kapısı kilitlenmiş. Yukarı çıkamadık.
Niye böyle bir şey yaptılar ki?
Yukarıda izdiham çıkmasın diyeymiş.
Kadının ifadesinden sonra başkomiser apar topar çıktı. Komiser Taner de ortada yok.
Neden?
Bilmiyorum ama avukat içgüdülerim mi?
Avukat içgüdülerim mi?
Gülme ya.
Tamam gülmedim.
Gülme, benim hislerim kuvvetlidir. Bak bu sessizlik hayra alamet. Bence onlar da senin masum olduğunu düşünüyor. Çıkaracağım seni.
Ya bir kişinin şahitliğiyle olacak şey mi bu?
Bir değil iki. Beni de kurtardın.
En başından beri söylüyorum birilerini kurtardım diye. Şimdi ne değişti peki?
Bizi doğrulayan bir şahidimiz daha oldu.
Bu işin içinde bir şey var. Benim bu gizli şahidi bulmam lazım.
Bulamazsak bile ben seni kurtaracağım. Ben kurtaracağım bak görürsün.
Hadi inşallah.
Çıkaracağım çıkaracağım. Kesin çıkaracağım seni.
40 defa söylersen olurmuş. Totem mi yapıyorsun şu an?
Aşk olsun ya.
Olsun mu?
Dört ayağın üstüne düştün. Serbestsin.
Hadi ya.
Biliyordum ya. Biliyordum ya. Biliyordum işte. Çıkaracağım demiştim ya. Pardon ben biraz heyecan yaptım.
Peki komiserim şimdi ne değişti?
Çıkıyorsun işte.
Peki hemen çıkabilir mi?
İmza işlerini hallettikten sonra evet.
Müessesemizde %100 başarı garantisi vardır Ömer Bey.
Vallahi yaptım bir de bir.
Vallahi çıkardım seni.
Geçmiş olsun kardeşim benim.
Eyvallah. Eyvallah.
Sende bir hal var. Burnuma gelen kokuyu tabii ki sen de alıyorsun çünkü.
Sence bu işin içinde bir şey yok mu?
Vallahi siz aynı sürümsünüz. Ya zaten çok saçma bir suçlamaydı işte. Ortaya çıktı bitti.
Ya orası öyle de.
Tamam tamam. En azından bu gece canımızı sıkmayalım ha. Geçmiş olsun diyelim, bitsin gitsin kardeşim. Tamam. Ben bir taksi buluyorum, gidelim buradan ya.
Yok ben bırakırım sizi.
Sen yorulmadın mı, eve gitsene.
Hayır ya iyiyim ben, itiraz istemiyorum. Hemen alıp geliyorum o zaman arabayı.
Oğlum gündüz burası hep gazeteci doluydu. Şimdi niye kimse yok?
Aynı şeyi düşündüm ben de. Gizli tanık, zar, parmak izi. Bu rüzgar nasıl döndü bir anda terse?
Benim bu iftirayı atanı da gizli tanığı da bulmam lazım.
Öyle demeyeceksin lan. Bulmamız lazım diyeceksin be oğlum.
Bulmamız lazım.
Ha?
Resmen hayatımla oynadılar ya. 21 kişinin ölümünü benim üstüme yıkıyorlar. Bunun sonu müebbet birader.
Deme oğlum öyle şeyler Allah'ını seversen ya.
Kaderim resmen milletin elinde ya. Birileri istiyor içeri giriyorum, birileri istiyor dışarı çıkıyorum. Benim bu adamları bulmam lazım.
Tamam kardeşim, sakin ol.
Bulmam lazım.
Tamam konuşacağız. Kurma kafanı, konuşacağız. Bin arabaya hadi gidelim buradan. Hadi.
Ben senin hakkını nasıl öderim ya? Sağ ol prenses.
Rica ederim.
Kardeşim. Kaçayım ben. Yarın konuşur üstünden geçeriz ha.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
İyi akşamlar.
Arayacağım seni.
Tamam. Hadi iyi akşamlar.
Çay?
Olur. İstersen ben demleyeyim.
Sen çay demlemeyi biliyor musun?
Ay herhalde.
Harbi mi?
Herhalde harbi yani çay demlemeyi bilmeyen de ne bileyim. İşte gitsin kendi denize falan atsın.
İyi hadi bakalım. Ellerinden öper.
Kettle var mı?
Kettle yok, böyle yapacaksın.
Tamam, sorun değil.
İyi gidiyorsun, hadi bakalım.
Ay sen beni ne sandın Ömer Ataycı? Yani bir çay bile demleyemeyeceksen yuh olsun bana.
İyi sana.
Önce su kaynayacaktı değil mi?
Ver ben yapayım.
Ne hatamı söyle.
Ya ver işte, güzel bir çay içelim ver.
Tamam dalga geçme hadi hatamı söyle ne olur.
Geçmiyorum vallahi.
Ziyan ettim.
Canı sağ olsun, önemli değil. Çaylar müessesemizin ikramıdır. Hiçbir ücret talep etmiyoruz.
<laughs> Teşekkürler. Sen aç değil misin? Yiyecek bir şeyler söyleseydik.
İyi ya böyle. Çok pardon ya, şöyle vereyim.
Sen de çabuk temizle şurayı. Dikkatsiz, beceriksiz herif. Davet bitene kadar buradasın. Cezana da sonra karar vereceğim. Daha fazla bela açmadan artık başıma. Tamamdır efendim. Ömer tamam vurma. Yalvarırım vurma. Allah aşkına bak Allah'ın adını verdim.
Ne o farecik? Davet gecesi ceza mı kesecektin hani?
Neye bakıyorsun?
Düzenim hiç bozulmamış.
Anlamadım.
Kapıda da zorlama yok.
Yani?
Yanisi, emniyette bana gösterdikleri zarf var ya, üstünde parmak izim olan. Kesin benim dükkandan aldılar. Yoksa nasıl parmak izim olacak ki?
Tanıdık biri mi yani?
Bence öyle.
Baksana. Bütün zarflar burada. Bir bunlarınki yok.
O zaman zarfı çalan gizli tanık olabilir.
Kesinlikle.
Nasıl öğreneceğiz?
Biz derken sen iyi sardın ha bu işe.
Dava insanıyız, ne yaparsın?
Prenses, fena vuruyorsun ama.
Kötü bir şey mi söyledim?
Kötü bir şey söylemedin de. Beni sana alıştırma ama.
Bana müsaade o zaman.
İyi bir şey diyor mu?
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz, eyvallah.
Eyvallah. Ben de dükkana geliyordum.
İyi tamam, sen geç, ben geliyorum.
Sen nereye?
Tamam sen geç, geleceğim.
Ya Ömer ne oldu?
Fahri, işte Selim'i görüp geleceğim, tamam mı? Sen dükkana git.
Neden? Bir dakika.
Bana iftira atan kişiyi buldum.
Kim?
Sen dükkana git, geleceğim, tamam mı?
Ömer.
Mahallemize hoş geldiniz. Ben Dilek. Hadi arabayı park et de gel bir çay içelim.
Sağ olun ama benim size başka bir sorum olacaktı.
Buyur sor.
Selim'in evi nerede?
Hangi Selim?